Çocuk hakları, dili, dini, ırkı, cinsiyeti, doğum yeri ne olursa olsun dünya üzerindeki tüm çocuklara tanınan hakları ifade eder. Bu kapsamda on sekiz yaşının altındaki herkes çocuk olarak kabul edilmektedir. Çocuk hakları, dünya üzerindeki tüm çocukların daha mutlu, daha huzurlu ve daha onurlu yaşayabilmesi içindir. Bu açıdan bu haklar çocuklara geleceğin mimarları ya da yarının yetişkinleri oldukları için değil, insan oldukları için tanınan insan hakları kapsamındadır. Ancak bu temel hakların yanında çocukların kendilerini savunmasız oldukları tehditlere, dışlanmalara ve ayrımcılığa karşı korumaya yardımcı olacak belirli haklar verilmiştir. Bu haklar Birleşmiş Milletler tarafından yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kabul edilen Çocuk Haklarına Dair Sözleşme ile garanti altına alınmıştır. Sözleşme yüz doksan altı ülke tarafından kabul edilerek dünya üzerinde en fazla ülke tarafından kabul edilen uluslararası sözleşme özelliğini kazanmıştır. Sözleşme elli dört maddeden oluşmaktadır ve sözleşmeyi kabul eden devletler çocukların bu temel haklarını korumayı ve potansiyellerinin tamamını kullanabilmelerine yardımcı olmayı teyit ederler. Türkiye bu sözleşmeyi on dört Eylül bin dokuz yüz doksan yılında imzalamış, dört Mayıs bin dokuz yüz doksan beş yılında ise onaylamıştır. Sözleşmenin temelinde dört ilke yer almaktadır. Bunlar ayrımcılık yapmamak, çocuğun üstün yararını gözetmek, çocuğun yaşam hakkını korumak ve sağlıklı gelişimini desteklemek, çocuğun kendi görüşlerini ifade edebilme ve katılım hakkını korumaktır. Çocukların erişkinlerden farklı haklara sahip olduğu, dolayısıyla da bu hakların ayrıca tanınması gerektiği görüşü yirminci yüzyılda ivme kazanmıştır. bin dokuz yüz on dokuz yılında Leh eğitimci Janusz Korczak, Bir Çocuğu Nasıl Sevmeli adlı kitabında çocuk haklarından bahseder. Çocuk hakları konusundaki ilk etkili girişim ise bin dokuz yüz yirmi üç yılında Eglantyne Jebb tarafından taslağı hazırlanan ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında o zamanki adıyla Milletler Cemiyeti tarafından kabul edilen Cenevre Çocuk Hakları Bildirisi'dir. Bu bildiri daha sonra yirmi Kasım bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Bildirisi olarak güncellenmiş ve yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde de genişletilerek Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme ile değiştirilmiştir.
Dünyada çocuk hakları ile ilgilenen en önemli kurum ve kuruluşlar Birleşmiş Milletler'e bağlı Çocuk Hakları Komitesi ve UNICEF olarak da bildiğimiz Çocuklara Yardım Fonu'dur. Ülkemizde ise Çocuk Hakları, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü himayesindedir. Bu kurum ve kuruluşların yanı sıra ülkemizde ve dünyada çocuk hakları ile ilgilenen çok sayıda sivil toplum kuruluşu bulunmaktadır. Fakat dünya üzerindeki tüm çocuklar ne yazık ki aynı yaşam koşullarına sahip değildir. Bu durum çocuk haklarının tüm dünya çocukları için aynı derecede uygulanabilir olmaması sonucunu doğurmaktadır. Birleşmiş Milletler raporlarına göre bugün dünyada yüz elli iki milyon çocuk işçi bulunmaktadır ve bu çocukların yetmiş üç milyonu oldukça riskli sayılabilecek işlerde çalıştırılmaktadır. Bu rakamlara göre dünyada her on çocuktan biri çocuk işçi olarak çalıştırılmaktadır. Dünyadaki her on çocuk işçinin dokuzu ise Afrika ve Asya Pasifik bölgesinde çalışan çocuklardır. Yüksek gelirli ülkelerde ise iki milyon çocuk işçi bulunmaktadır. Çocuk işçilerin en yoğun görüldüğü sektör yüzde yetmiş bir ile tarım sektörü iken madenlerde çalıştırılan çocuk işçilerin oranı ise yüzde on ikiyi bulmaktadır. Çocuk işçilerin yüzde otuz sekizi kız, yüzde altmış ikisi ise erkek çocuklardır. Çocuk haklarının en insanlık dışı ihlal edildiği durumlardan biri de çocukların cinsel, fiziksel ve duygusal istismarıdır. İnternet İzleme Vakfı iki bin on altı yılında çocuklara yönelik cinsel istismar materyalleri içeren elli yedi bin üç yüz otuz beş U R L tespit etmiştir. Bunların yüzde altmışının Avrupa'da, yüzde otuz sekizinin ise Kuzey Amerika'da tespit edildiği bildirilmiştir. Bu bağlantıların en yoğun olduğu ülkeler ise Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Fransa ve Rusya Federasyonu olarak listelenmiştir. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı maddeleri devletlerin çocukları onlara zarar verecek her türlü sömürüye ve istismara karşı korumasını gerektiğini açıkça bildirmektedir. En temel çocuk haklarından mahrum kalan bir diğer grup ise mülteci çocuklardır. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin açıkladığı rakamlara göre iki bin on dokuz yılının sonunda dünya genelinde yetmiş dokuz buçuk milyon zorla yerinden edilmiş insan bulunmaktadır. on yedi milyon çocuk ise çatışma, savaş ve iç savaş gibi nedenlerden dolayı kendi ülkeleri içinde zorla yerinden edilmiştir. Çocuklar dünya nüfusunun üçte birinden azını oluşturmalarına rağmen trajik bir şekilde dünyadaki mültecilerin yarısını oluşturmaktadırlar. Bugün yaklaşık otuz üç milyon çocuk doğduğu ülke dışında yaşamaktadır. üç nokta yedi milyon çocuk ise mülteci kampları ve toplama merkezlerinde yaşamaktadır.
Dünyadaki mülteci nüfusunun yarısını oluşturan çocuklardan yüz on bini ailelerinden ayrılmış çocuklardır. Sadece iki bin on sekiz yılında yirmi yedi bin altı yüz ailesinden ayrılmış refakatsiz çocuk çeşitli ülkelere sığınma talebinde bulunmuştur. Dünyadaki tüm mültecilerin üçte ikisinden fazlasını beş ülkeden gelen insanlar oluşturmaktadır. Suriyeli mülteciler dünyadaki mülteci nüfusunun neredeyse üçte birini oluştururken onu Venezuela, Afganistan, Güney Sudan ve Myanmar'dan kaçan mülteciler izlemektedir. Dünya üzerindeki mültecilerin yüzde seksen beşi gelişmiş ülkelerde yaşarken en fazla mülteciye ev sahipliği yapan ülkeler sırasıyla Türkiye, Kolombiya, Pakistan, Uganda ve Almanya'dır. Her yıl yaklaşık olarak bir nokta iki milyon çocuk kaçırılmakta ve çoğunluğunun kız çocuklarının oluşturduğu iki milyon çocuk ise cinsel istismara uğramaktadır. Vakaların tümünü raporlamak oldukça güç olsa da yüz elli milyon kız çocuğunun ve yetmiş üç milyon erkek çocuğunun zorla sömürüye ve istismara maruz kaldığı tahmin edilmektedir. Ayrıca dünya çapında altmış milyondan fazla kadın henüz on sekiz yaşına gelmeden evlenmiştir. Çocuk haklarına yönelik bir diğer ihmal ise savaş ve çatışma bölgelerinde asker olarak kullanılan ve bu çatışma ve savaş ortamlarında yaşayan çocuklara yönelik ihlallerdir. dört yüz yirmi milyon çocuk dünya üzerindeki çatışma bölgelerinde yaşamaktadır ve bu rakam dünya üzerindeki çocukların yaklaşık olarak beşte birine denk gelmektedir. Bu rakam iki bin on altı yılından bugüne dek otuz milyon artmıştır. Çatışma bölgesinde yaşayan bu çocukların yüz kırk iki milyonu ise çatışmaların en yoğun olduğu ve bu çatışmalar sebebiyle günlük ortalama olarak bin insanın yaşamını yitirdiği sıcak çatışma bölgelerinde yaşamaktadır. Çocuklar için en kötü durumda olan on çatışma bölgesi Afganistan, Orta Afrika Cumhuriyeti, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Irak, Mali, Nijerya, Somali, Güney Sudan, Suriye ve Yemen olarak kabul edilmektedir. Hala küresel çapta iki yüz elli bin çocuk askerin dünyanın yirmiden fazla ülkesinde çocuk asker olarak kullanıldığı ve bunların yüzde kırkının ise kızların oluşturduğu tahmin edilmektedir. Tüm bu bilgiler göstermektedir ki dünya üzerindeki çocukların büyük bir kısmı en temel haklarının bir ya da daha fazlasının ihlal edildiği bir dünyada yaşamaktadırlar. Bu hak ihlalleri çeşitlidir ve birçok çocuğun yetişkinlik dönemlerini de olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Çocuk hakları en geniş kapsamıyla Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile garanti altına alınmış olsa da bu hakların korunması ve uygulanması süreçlerinde devletlere, sivil toplum kuruluşlarına ve toplumlara da önemli görevler düşmektedir.